Şimdi x ekseni üzerindeki bileşkenini bulurken x'e dik çıkarsak buradaki bileşenimiz fx'i verecektir. Aynı şekilde x'e paralel çekersek y'de kestiği noktada bize fy bileşenini verecektir. 3, 4, 5 üçgeninden 53'ün karşısı burası 5K ise K'mız buradan 10 çıkacaktır. 53'ün karşısı 4K olduğundan 40. Fx de 37'nin karşısı olduğundan 3K olacağından 30 olur. Cevabımız 30, 40 olup C seçeneğidir. Şimdi F2'nin bileşenlerini hemen ayıracak olursak düşey ve yataydaki bileşenler F2'nin şekildeki gibi olup burası normalde 5K idi. Buradan K'mız 20 bölü 5'ten 4 olur. 37'nin karşısı 3K olacağından 3 kere 4'ten 12. Burası da 53'ün karşısı olacağından 4K'dan 16 olur. Şimdi buradaki 16 ve 11 sadeleşeceğinden burada 16 eksi 11'den 5 kalır. Bileşkemiz ise yukarı doğru 12, sağa doğru da 5 olacağından 5, 12, 13 üçgenini bize verecektir. Doğru cevabımız bileşkemiz 13 Newton olur. D seçeneği olur. F2'nin bileşenlerini bulacak olursak 37'nin karşısı 3'ün 2 katından 6, 53'ün karşısı da burası 4'ün 2 katından 8 olur. Buradaki 8 ve 12 sadeleşirse burada 4 kalacaktır. Buradaki 6 ve 9 sadeleşeceğinde 3 kalacaktır. Yani bize bu tarafa doğru 4 birim, aşağı doğru da 3 birimlik bir kuvvet kaldığından her ikisinin de bileşkesi şekilde görüldüğü gibi 3, 4, 5 üçgeninden 5 Newton gelir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Kuvvetlerin bileşenlerini ayıracak olursak önce F1'i ayırdığımız zaman burası 6 Newton, yatay bileşeni ise 8 Newton olur 3, 4, 5'in katlarından. Daha sonra F2'yi ayıracak olursak burası 5'in 4 katı olduğundan düşeyimiz de 4'ün 4 katından 16, yatayımız 3'ün 4 katından da 12 olacaktır. Bu durumda yukarı 16, 6 daha 22, aşağı 25 olduğundan Bunların ve 25'in sadeleşmesinden aşağıda 25 eksi 22'den 3 kalacaktır. 8 ile 12'nin sadeleşmesinden 4 kalacaktır. 4 Newton kuvvet sola, 3 Newton kuvvet de aşağı doğru olduğundan aradaki açımız 90 derece olduğundan bileşkemizin değeri de Pisagor'dan 5 Newton gelir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Şimdi birer birim daha şöyle kare bölmemizi ekleyecek olursak şu şekilde. Şimdi burada F1'imizi alıp yerine getirip yazacak olursak 3'e 3 olacaktı. Burası 3, burası da 3 olduğundan F1'imizin XY bileşeni 3'e 3 olduğundan burası olacaktır. Z bileşeni zaten bir birim olarak duruyor. Şimdi burada bileşenlerini ayıracak olursak ya da uç uca ekleme metodu kullanacak olursak arkadaşlar şöyle F1 ile F2'yi, o zaman F2'yi F1'in ucuna ekleyecek olsak çizdiğimizde bizim bileşkemiz şu olacaktır. Burası 4, burası da 1 olduğundan o zaman bizim F1 artı F2'nin XY koordinatları 1'e 4 olmalıdır. Zaten Z koordinatının da X, Y, Z'ye geçecek olursak 1, 4, buranın da 1 olduğunu biliyoruz. Cevabımız D seçeneği olur. Şimdi 10 kök 2'nin hemen yatay ve düşey bileşenlerini ayıracak olursak ikisi de 10 Newton'dur. Açımız 45 derece olduğundan. Burada 10 ile 10'u sadeleştirdiğimiz takdirde 5 kalacaktır. Bu 10'da da bu 10 gidecektir. O halde bileşkenin değeri 5 olup cevabımız B seçeneği olur. Uçuca ekleme metoduna göre öncelikle F1'i ekleyip sonra da F2'yi ekleyecek olursak birinin bitişine diğerinin başlangıcı gelecek şekilde bileşke kuvvetimiz yukarı doğru R olup R'yi 3 birim buluruz ya da 3D diyelim her birine D dersek. Peki bize F1'imize 4 kök 2 demiş. O zaman F1'imiz bura 2D, 2D ise ne olacaktır? DD'den D kök 2, D kök 2, 2 tane D kök 2 olur.
Buradan kök 2'ler sadeleşirse D dediğimiz şey 2 gelecektir. V eşittir D'ye 2 birim yazacak olursak buradan 6 Newton gelir. Cevabımız A seçeneğidir. Sandık hareketsiz kaldığına göre, o zaman hareketsiz kaldığına göre F net 0 olmalıdır. Yani bileşke kuvvetimizin değeri 0'dır. Bu durumda kuvvetlerin büyüklüklerini soruyor. O halde ikisinin kuvvetinin büyüklüğü kimin? Mustafa ve Kemal'in burada olmalıdır. Burası 30 derece olacağından, burası 60 derece olacağından. O halde öncelikle Kemal'in daha yakın olduğundan bileşke Mustafa'dan daha büyüktür. Bu ikisinin bileşkesi de Lemi'ye eşit olduğundan Lemi'nin uyguladığı kuvvet en büyüktür. Lemi'ninki en büyük, sonra Kemal, sonra da Mustafa olup cevabımız C seçeneği olur.